Merhaba arkadaşlar, iki bin yirmi dört A Y T'nin son beş sorusuyla karşınızdayım. İlk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki dik koordinat düzleminde verilen bir kenarı y eksenine olan kırmızı renkli kare ile bir kenarı x ekseninde olan mavi renkli karenin birer köşeleri ortaktır. Kırmızı ve mavi renkli karelerin birer köşesi x bölü iki artı y bölü üç eşittir bir doğrusunun üzerinde yer almaktadır. Buna göre kırmızı renkli karenin bir kenar uzunluğu kaç birimdir demiş. Kırmızının bir kenarına A, mavinin de bir kenarına B diyelim. Bakın şuradaki iki nokta doğrunun üzerinde olduğu için bu noktalar denklemi sağlamak zorundadır. Buradaki noktamız, hemen şuradaki mesafeleri de yazalım. Şurası A, şurası B. Buradaki noktamız A'ya A artı B noktası olarak gelecek. Buradaki noktamız da A artı B'ye B noktası olarak gelir. O zaman ikisini de denklemde yerine yazalım. Hemen şöyle denklemi şuraya tekrar yazayım. X bölü iki artı Y bölü üç eşittir bir. Önce şunu yapalım. Birinci denklem, buradan da ikinci denklemimizi bulalım. Birinci denklemde x gördüğüm yere A yazdım. Y gördüğüm yere A artı B yazdım ve bunun sonucunu üçe eşitliyorum. Burada üç A paydaları eşitlersek üç A artı iki A artı iki B eşittir altı olarak gelecektir. Yani beş A artı iki B'miz buradan altı olarak bulundu. Bu birinci denklemimiz. İkinci denklemde x gördüğüm yere A artı B yazıyorum. A artı B bölü iki artı Y gördüğüm yere de B yazıyorum. Bunu da bire eşitledim. Yine paydaları eşitlersek üç A artı üç B artı iki B'miz buradan altı olur. Yani üç A artı beş B'miz buradan altıya eşit olarak gelecek. Bu da ikinci denklemimiz. Bunları alt alta yazalım. A'yı ve B'yi götürmeye çalışalım. Şimdi burada bana ne lazım? Kırmızının bir kenarı, yani A lazım. O zaman buradan B'yi yok edelim. Şurayı eksi beş ile şurayı da iki ile genişletip taraf tarafa toplarsak eksi on B ile artı on B birbirini götürür. Buradan eksi yirmi beş A, alt taraftan altı A eksi on dokuz A gelecektir. Üst taraf eksi beş çarpı altıdan eksi otuz, iki çarpı altıdan on iki, eksi on sekiz olarak bulunur. Her tarafı da eksi on dokuza bölersek A'mızın uzunluğu on sekiz bölü on dokuz olur. Edirne seçeneğini işaretleriz. İkinci sorumuzda dik koordinat düzleminde iki x eksi eşittir sıfır, x artı iki eşittir sıfır ve x eksi sekiz y artı otuz eşittir sıfır doğrularının sınırladığı üçgensel bölgenin alanını sormuş. iki x eksi eşittir sıfır ise bu y eşittir iki x doğrusunun olduğu grafiktir.
X artı ikiye sıfıra eşitse x artı iki eşittir sıfırdan y'yi karşıya attım. X eşittir eksi iki y. Y de buradan eksi x bölü iki olarak gelir. Onun doğrusunu da çizdik. Ve son olarak x eksi sekiz y artı otuz eşittir sıfır ise onu da şurada yazalım. Burada x, pardon y eşittir sıfır için x değerimiz eksi otuz olarak gelecek. O da bizim şuradaki doğrumuz verilmiştir. Şurası da eksi otuz noktası. Bizden şuradaki mavi taralı bölgenin alanını istiyor. Önce şuradaki noktalarımızı bir bulalım. Bu nokta y eşittir iki x ve x eksi sekiz y artı otuzun kesişim noktası. O zaman x eksi sekiz y artı otuz denkleminde y gördüğüm yere iki x yazabilirim. Yani burası x eksi on altı y artı otuz eşittir sıfır olur. on altı x olacak şurası. Pardon, şurayı düzeltelim. X eksi on altı x artı otuz eşittir sıfır ise x de buradan iki olarak geldi. Yani şurası iki noktası. Bunda y eşittir iki x doğrusuna yerine yazarsam ikiye dört noktası olarak gelecek. Bakın şurada mavi ile taradığım üçgenimizin alanını bulalım. Tabanımız otuz, yüksekliğimiz dört. O zaman dört çarpı otuz bölü ikiden tüm alan altmış olarak gelecek. Benim şuradaki beyazla gösterilen S diyelim, S alanını bulmam lazım. Onun için de yüksekliğini bulmam lazım. Burada da şu noktanın kesişimini kullanacağım. Yani y eşittir eksi x bölü iki ile x eksi sekiz y artı otuzu kullanacağım. Y eşittir eksi x bölü iki ise iki y buradan eksi x olarak gelir. Yani x eksi sekiz y artı otuz denkleminde iki y gördüğüm yere eksi x yazacağım. iki y eksi x ise sekiz y eksi dört x yapar. Bir de başında eksimiz var. X artı dört x eşittir eksi otuz olur. X buradan eksi altı olarak bulunur. Bana yüksekliği yani y'si lazım. X eşittir eksi altı ise şurada yerine yazarsam eksi eksi altı bölü ikiden y değerimiz üç olarak bulunur. Yani buradaki yüksekliğimizi de üç olarak bulduk. O zaman buradaki alanda üç çarpı otuz bölü ikiden kırk beş olarak gelecektir. E, tüm alanım altmıştı. Beyaz alan alanım kırk beş. altmıştan kırk beşe çıkartırım. Cevabıma ulaşırım. Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Üçüncü sorumuzda dik koordinat düzleminde A, A'ya B noktasının B üçe sıfır noktasına göre simetriği C noktasıymış. Burada bir duralım. Bakın şurası A noktam olsun. Bunun üçe sıfır noktasına göre simetriği şuradaki C noktamız olsun. Burası A'ya B, burası üçe sıfır. Aradaki farkı bulalım önce x ekseni için. Şurada da virgüllerimizi yazalım. A'dan üçe çıkmışım. Yani üç eksi A'lık bir farkım var. O zaman üçe üç eksi A eklersem burası altı eksi A noktası olur. B'de de B'den sıfıra gitmişim. Yani bir B birimlik azalma olmuş. O zaman sıfırda B azaltırsam burası eksi B olarak gelecek. C noktasını şuraya daha detaylı, daha görünür yazalım. C noktamız altı eksi A'ya eksi B noktası olarak bulundu.
Y eksenine göre simetri de D noktasıymış. A noktamızın A virgül B olduğunu biliyorsak bunun y eksenine göre simetri D noktası eksi A'ya B noktası olarak gelecektir. C ve D noktalarından geçen doğru denklemimiz y eşittir eksi x eksi bir ise bakın şuradaki C noktasını kullanacak olursam x gördüğüm yere altı eksi A, şuradaki virgülü silelim, şurayı düzgün yazalım. altı eksi A virgül eksi B. B, e, Y gördüğüm yere de eksi B yazacağım. Yani hemen şuradaki denklemimizi düzenleyelim. Y gördüğüm yere eksi B yazdım. X gördüğüm yere de altı eksi A yazdım. Şimdi burayı düzenlersem eksi B eşittir eksi altı artı A eksi bir olacaktır. B'yi sağ tarafa atarsam A artı B olur. Eksi altı eksi bir de karşıya atarsam yedi olur. Benden zaten A artı B istiyordu. Cevabında Adana seçeneği gelecektir. Dördüncü sorumuzda dik koordinat düzleminde A on bire dokuz noktası y eşittir x doğrusuna B yedi yedi noktasına teğet olan bir çemberin iç bölgesinde yer almaktadır. Buna göre bu çemberin yarıçapının birim türünden alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şurası teğet noktamız yediye yedi noktası. Biz A noktası çemberin içinde demiş ama üzerinde alalım. Sonra yorumlamasını yapacağız. A on bire dokuz noktası olarak aldım. Bakın şuradan şöyle R'lerimizi çizelim. Şurası merkezimiz olsun. R'ye R noktası. Peki A ile B noktası arasındaki uzaklığı bulabilir miyim? Nasıl buluyordum? Karekök içerisinde on bir eksi yedinin karesi artı dokuz eksi yedinin karesi gelecek. Buradan on altı, buradan da iki gelir, e, dört gelir. yirmi olacaktır. Bu da iki kök beşe eşit olarak gelecek. Şuradaki uzunluğumuzu iki kök beş olarak bulduk. Peki A noktasının y eşittir x doğrusuna olan uzaklığını bulabilir miyiz? Bunda D eşittir mutlak değer içerisinde dokuz eksi on bir. Hemen şurayı tekrar yazayım. Mutlak değer içerisinde dokuz eksi on bir bölü karekök içerisinde birin karesi artı eksi birin karesi olarak yazdım. Buradan da iki bölü kök ikiden kök iki olarak bulacağız. Peki burası kök iki ise şunu şuradan çektiğimizde şuradaki mesafemiz ne olacak gelecektir? R eksi kök iki olarak gelecek. Bulmamız gereken şuradaki kenarımız kaldı. Burası kök iki ise iki kök beşten kök ikinin karesini, iki kök beşin karesi yirmi, kök ikinin karesi iki, yirmiden ikiyi çıkardığımızda on sekiz, yani burası da üç kök iki olarak bulunacak. Şimdi bu üçgenimizi bakın şurada şöyle çizelim. Buranın üç kök iki olduğunu biliyorum. Buranın R olduğunu biliyorum. Şuradaki mesafemizin de R eksi kök iki olduğunu biliyoruz. Buradan Pisagor kullanırsak R'mize ulaşırız.
R'nin karesi eşittir üç kök ikinin karesi, yani on sekiz artı R eksi kök ikinin karesi olarak gelecek. Burayı düzenleyecek olursam R kare eşittir on sekiz artı R kare eksi iki R kök iki artı iki olarak bulunacak. Buradan R kareler birbirini götürdü. iki tane R kök ikimiz sol tarafa attığımızda yirmiye eşit olur. R kök ikimiz buradan on olur. R'miz de beş kök iki yani karekök elli olarak gelecektir. Ancak biz A noktasını çemberin üzerinde aldık. Çemberin iç bölgesinde olacağı zaman R daha büyük bir değer gelir. Yani R karekök elliden büyüktür. Karekök elliden büyük olup en küçük olan tam kare sayımda karekök altmış dört yani sekiz olur. Cevabımız Bursa seçeneği gelecektir. Geldik son sorumuza. Küp biçiminde verilen şekil birdeki blok kesikli çizgiler boyunca kesiliyor ve bu bloktan dikdörtgenler prizması biçiminde bir parça çıkartılıyor. Bu parçanın çıkarılmasıyla şekil ikideki görünüm elde ediliyor. Son durumda bloğun yüzey alanı kırk birim kare, hacmi ise yüz seksen birim küp azalıyor. Buna göre çıkarılan parçanın ayrıt uzunlukları birim türünden tam sayı ise parçanın yüzey alanı kaç birim karedir demiş. Bakın buraya çıkarılan alanımızı şöyle kabataslak çizelim. Buradan şöyle bir dikdörtgenler prizması çıkartılacak. Şimdi peki alan kırk birim kare azalıyorsa azalan kısım neresi? Bakın şuradaki kenarla şuradaki kenar aslında buraya ve buraya tekrar gelmiş oluyor. Peki eksilen alanım ne? Üstteki alanla alttaki alan. E burası o zaman toplamda kırk ise üst tarafta yirmi, alt tarafta yirmi olacak. Peki alanı yirmi ise ben buna dörde beş diyeyim. dört çarpı beşten yirmiye eşit olarak gelecek. Peki hacmimiz yüz seksen birim küp azalırsa hacim neydi? Taban alanı çarpı yükseklik. Taban alanımın yirmi olduğunu biliyorum. Yüksekliğimi buradan kaç olarak bulacağım? dokuz olarak bulacağım. Yani burası dört, burası beş, burası da dokuz olarak gelecek. Yüzey alanı iki tane olduğu için alt, üst, sağ, sol ve ön arkadan iki çarpı dört çarpı beş artı dört çarpı dokuz artı beş çarpı dokuz olarak gelecektir. Burası yirmi, burası otuz altı, burası da kırk beş. Burayı toplayacak olursak yirmi otuz altı da elli altı, elli altı ile de kırk beşi toplarsam hemen şurada toplayalım. elli altı artı kırk beşten on bir, yüz bir yani iki çarpı yüz birden iki yüz iki olarak gelecektir. Adana seçeneğini işaretliyoruz. İki, böylelikle tüm yıllarda çıkmış bütün soruların çözümünü yapmış olduk. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.